Otuz üçüncü Söz, Yirmi birinci Pencere. Bismillahirrahmanirrahim. Veşşemsu tecri li mustakarrin leha zâlike takdirul azizil alim. Güneş de kendisine tayin edilmiş bir yere doğru akıp gider. Bu kudreti her şeye galip olan ve ilmi her şeyi kuşatan Allah'ın takdiridir. Şu kainatın lambası olan güneş, kainat saninin vücuduna ve vahdaniyetine güneş gibi parlak ve nurani bir penceredir. Evet, manzume-i şemsiye denilen küremizle beraber on iki seyyare, cirimleri küçüklük büyüklük itibariyle pek çok muhtelif ve mevkileri uzaklık yakınlık noktasında pek çok mütefavit ve sürati hareketleri çok mütenevvi olduğu halde kemali intizam ve hikmet ile ve kemali mizan ile ve bir saniye kadar şaşırmayarak hareketleri ve deveranları ve güneş ile cazibe kanunu tabir edilen bir kanunu ilahi ile bağlanmaları, yani onlar imamlarına iktidaları büyük bir mikyasta bir azameti, kudreti ilahiyeyi ve vahdaniyeti Rabbaniyeyi gösterir. Çünkü o camit cirimleri, o şuursuz büyük kütleleri nihayet derecede intizam ve mizan-ı hikmet içinde muhtelif şekillerde ve muhtelif mesafelerde ve muhtelif hareketlerde döndürmek, istihdam etmek ne derece bir kudreti ve bir hikmeti ispat ettiğini kıyas et. Bu büyük ve ağır işe zerre miktar tesadüf karışsa öyle bir patlayış verecek ki kainatı dağıtacak. Çünkü bir dakika tesadüf birisini tevkif etse mihverinden çıkmasına sebebiyet verir. Başkaları ile müsademe etmesine yol açar. Küre-i arzdan bin defa büyük cirimlerle müsademenin ne derece dehşetli olduğunu kıyas edebilirsin. Manzume-i şemsiyenin yani şemsin memumları ve meyveleri olan on iki seyyarenin acaibini ilmi muhiti ilahiye havale edip yalnız gözümüzün önünde seyyaremiz bulunan arza bakıyoruz. Görüyoruz ki bu seyyaremiz bir azameti, şevketi, rububiyeti ve haşmeti, saltanatı, uluhiyeti ve kemali rahmet ve hikmeti gösterir bir surette güneşin etrafında Emri Rabbani ile üçüncü mektupta beyan edildiği gibi pek büyük bir hizmet için bir uzun seyir ve seyahat ona ettiriliyor. Bir sefine-i Rabbaniye olarak acayip bir masnuat-ı ilahiye ile doldurulmuş ve zişuur ibadullah'a seyrangah gibi bir meskeni seyyar vaziyeti verilmiş ve evkat ve hesabı bildirecek saat akrebi gibi kamer dahi dakik hesaplarla, azim hikmetlerle ona takılmış ve o kamere başka menzillerde ayrı seyir ve seyahat verilmiş. İşte bu mübarek seyyaremizin şu halleri küre arz kuvvetinde bir şehadetle bir kadir-i mutlakın vücubu vücudunu ve vahdetini ispat eder. Madem şu seyyaremiz böyledir, manzume-i şemsiyeyi ona kıyas edebilirsin. Hem şemse kendi mihveri üstünde cazibe denilen manevi ipleri yumak yaptırmak için dolap ve çıkrık hükmünde olan güneşi bir Kadir-i Zülcelal'in emriyle döndürüp o seyyaratı o manevi iplerle bağlayıp tanzim etmek ve güneşi bütün seyyaratı ile saniyede beş saatlik bir mesafeyi kestirecek kadar bir süratle bir tahmine göre Herkül Burcu tarafına veya Şems-ü Şumus canibine sevk etmek elbette ezel ve ebed sultanı olan Zat-ı Zülcelal'in kudretiyle ve emriyledir. Güya haşmeti rububiyetini göstermek için bu emirber neferleri hükmünde olan manzume-i şemsiye ordusu ile bir manevra yaptırır. Ey kozmografyacı efendi, hangi tesadüf bu işlere karışabilir? Hangi esbabın eli buna ulaşabilir? Hangi kuvvet buna yanaşabilir? Haydi sen söyle. Hiç böyle bir Sultan-ı Zülcelal aczini gösterip mülküne başkasını karıştırır mı? Bahusus kainatın meyvesi, neticesi, gayesi, hülasası olan zihayatları başka ellere verir mi? Başkasını müdahale ettirir mi? Bahusus o meyvelerin en camii ve o neticelerin en mükemmeli ve zeminin halifesi ve o sultanın aynedar bir misafiri olan insanları başıboş bırakır mı? Ve onları tabiata ve tesadüfe havale edip haşmeti saltanatını hiçe indirir mi? Kemali hikmetini sukut ettirir mi? Allah'ın her bir isminin kainat sahnesinde tecelli dairesi vardır. Bu dairede bir isim hakim ve galiptir. Diğer isimler ise bu ismin emrinde ve gölgesinde hizmet ve tecelli ederler. Mesela sema bir dairedir. Bu dairede reis Allah'ın Celal ismidir. Dev galaksilerin sapan taşı gibi çevrilmesi ve zerrece yörüngesinden sapmaması Allah'ın sonsuz azamet ve kibriyasını muhtevi olan Celal ismini kör olana bile gösterir. Bu sema dairesinde diğer isimler Celal isminin komutasında ve gölgesinde tecelli ederler. Yine bir çiçeğe veya çiçek tarlasına nazar ettiğimiz zaman oradaki ince sanatlar ve güzel kokular ve estetik işlemeler Allah'ın Cemal isminin manasını zahiren ve galiben gösterir. Bu çiçek dairesinde de Allah'ın Cemal ismi reistir. Diğer isimler bu ismin komutasında ve gölgesinde işlerler. Bunun gibi kainatta ve mevcudatta her ismin kendisini izhar edip gösterdiği daireler vardır. İşte bu pencerede sema dairesine tecelli eden isimlerin mana ve hikmetleri gösterilerek Allah'ın varlığı, birliği ve isimleri ispat ediliyor. Evet, sayısız ve çok büyük küre ve gezegenleri mükemmel ve milimetrik bir hesap üzerine döndürmek ve zerre miktar saptırmadan milyonlarca yıl bunu aralıksız bir şekilde yapmak ancak sonsuz bir kudretin işi olabilir. Kör ve sağır tabiatın böyle muazzam işleri yapması imkan dahilinde değildir. Sema dairesi öyle geniştir ki iki ucunun arasını rakamlar ifade edemiyor. Böyle bir semanın bir ucuna hükmeden bir zatın diğer ucuna hükmetmesi ancak sonsuz kudret ve ilimle mümkündür. Kainatın içinde bir cüz olan tabiatın veya sebeplerin kainatı tedbir ve idare etmesi gerçekten akıl dışı bir safsatadır. Böyle azametli ve büyük bir kainatı tedbir ve idare edecek zatın kainattan kat be kat büyük olması gerekir. Allah'ın zatı ve sıfatları ezeli ve ebedi olduğu için kainat onun yanında bir sinek ve nokta gibi kalıyor. Öyleyse Allah'ın kainatı tedbir ve idare etmesi gayet makul ve münasiptir ve basittir. Durum sebepler noktasından aksinedir. Yani sebepler kainatın yanında nokta gibi kalıyor. Noktanın kainatı tedbir ve idare etmesi hakikaten müthiş bir cehalet ve demagojidir. Sema dairesinde tevhid bütün haşmetiyle parlıyor.